Dünyanın neresinde olsa olsun biri size dese ki ter dökmeden, çabalamadan oturduğunuz yerde bilgisayarla hızlı bir şekilde para kazanabiliyorsunuz diyorsa, kardeşim bir zamanlar Tosun diye biri vardı. O da bunu yapıyordu. Kazandınız mı, kaybettiniz mi? Arkadaşlar, böyle bir şey olmaz. Dedim ya, yapay zeka döneminde kendi işini kurmak isteyen insanların %99'u bu dolandırıcılık rüzgarında kaybedecek, %1'lik oranında başarılı olacak. Bu %1 insan kimdir dediğiniz zaman bana göre teknik altyapısı olan, sektör bilgisi olan, altyapısı olan insanlar. Hani Kur'an-ı Kerim diyor ya, bilenle bilmeyen aynı mıdır diyor. Yani bilmeden, hiçbir şey bilmeden böyle type yaparak şirket kurmayı mı düşünüyorsun? Bu mantığa, gerçekliğe uyuyor mu? Ve bu akıma kapılan birçok insan ne yapıyor biliyor musunuz şu an? Ya madem yapay zeka kod yazıyor, o zaman vibe coding üretelim. Vibe coding ne demek biliyor musunuz? Vibe coding şu. Oturduğunuz yerden İngilizcesiyle yapay zeka abi bana bir bakkal yazılımı yazabilir misin? Vibe coding yani. Oturup vibe'la konuşuyor ve hiçbir teknik bilgisi olmadan, teknik altyapısı olmadan İngilizce ile, Türkçe ile, Uygurca, Kazakça ile ne yapıyorlar? Vibe coding yapıp konuşarak platformları geliştirip onu satıp ondan milyonlarca dolar kazanmak istiyorlarmış. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu yapan vibe coding piyasasında en çok para kazanan kim biliyor musunuz arkadaşlar? En çok para kazanan o insanlar değil. O vibe coding platformlarını size sunan insanlar. Mesela Amerikan tarihinde Kaliforniya'da Gold Rush olmuştu. Yani altın çılgınlığı. Herkes o Kaliforniya'ya gidip biz böyle yere kürek vurduğumuz zaman altın çıkacakmış, zengin olacakmış. Millet gidiyor oraya akın akın altın arıyorlar zamanında. Ve o zaman en çok para kazananlar kim biliyor musunuz? Altın madencileri değil, kürek satanlar. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla bugün de aynen öyle. Lovable var, Cursor AI var, birkaç tane yapay zeka yazılım platformları var. Orada İngilizce, Türkçe, Kazakça konuşaraktan yazılım üretebiliyormuşsunuz. Yani aslında milyonlarca insan oraya abone oluyor, her ay parasını ödüyor. Ne ümitle? Buradan ben kendi yazılımımı geliştirip dünyaya pazarlayıp zengin olacağım ümidiyle onu yapıyor. Fakat bana sorarsanız şimdiye dek kardeşim tamam böyle bir konsept varmış, vibe coding varmış. Bana bir tane doğru düzgün çalışan, piyasada sağlam bir tane yazılım gösterir misin dediğiniz zaman bütün bunlar size sıfır tane yazılım gösterebiliyor arkadaşlar. Demek neymiş? Bu da bir balon.